Ben aslında Onur Ayı'nı kutlayarak başlamak istiyorum. Bu programın da ana konusu olacak. Onur Ayı bildiğimiz gibi her, her yıl Haziran ayında 1969 yılında Stonewall'da LGBT artıların hak arayış mücadelelerini onurlandırmak için çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Cinsel kimlikte çeşitliliklerin varlığının kutlanması, haklarının desteklenmesi ve ayrımcılıkların son bulması, eşitliklerin sağlanması için LGBT artılarının seslerinin duyulmasına adanmış bir ay. Belki ilk önce temel kavramlardan başlayabiliriz diye düşünüyorum hani programın başında belki Şahik Hocam buradan siz başlamak istersiniz. Az önce söylediğim gibi cinsel kimlikte çeşitlilik nedir? Cinsel yönelim, cinsiyet kimliği, cinsiyet kavramları hakkında neler söylemek istersiniz? Şimdi hepimizin çok iyi bildiği gibi. Bebekler dünyaya geldiği zaman hemen yüzünden önce e, cinsel organlarına bakılıyor ve ona göre bu bir kız çocuğu ya da bu bir erkek çocuğu diye adlanılıyor. Bu aslında bizim doğumdan bedenimizin özelliklerine göre atandığımız kadın ya da erkek olmaya getiriyor. İsa'dan e çok önemli bir bölümü bu e, doğumdan sahip oldukları biyolojik cinsiyeti benimserler biz bunlara Cisgender diyoruz. Yani o cinsiyet kimliğinde yaşar giderler. Ama bazı insanlar var ki bunların sayısının e, oranının giderek artmakta olduğunda, farkında olduğumuz bütün dünyada ve Türkiye'de doğumdan atandıkları cinsiyeti e, sahip çıkmak istemiyorlar ve diğer cinsiyeti özellikle bu ergenlik devresinde ortaya çıkıyor. Yani bir ergen, erkek düşünün doğumdan atanmış. Şüphe ve diyor ki benim sakallarım çıkıyor eyvah çok kötü. Halbuki sesinin kalınlaşması daha erkek özelliklerin olması bir ergen için kendini az ya da çok beyaz ede hoşuna giden bir şeydir. Burada o doğumdaki cinsiyete bir itiraz söz konusu. Ee, aynı şey kız çocuklar için de kendilerini erkek olarak e, beyinlerin algılamaları, değerlendirmeleri ve o rolde, o kimlikle, rol değil, kimlikle yaşamak istemeleri de. Şimdi onun dışında, ister bir atandığı cinsiyete itiraz etsin, ister etmesin, bizim beden yapımızın kadın ya da erkek olması, mutlaka kadınların erkeklerle, erkeklerin de kadınları atraktif bulması, cazip bulması anlamına gelen bir şeydir. Evet çok kere insanların önemli bir bölümü karşı cinsi e, partner olarak seçiyor ve e, cazip buluyor erotik olarak ama bazı insanlar da kendi cinsiyetlerine yakın buluyorlar. Bunlara da erkeklere daha çok gay diyoruz. Hepsi aslında gay ama kadınlara özel olarak lezbiyen deniyor. Ee, bazı insanlarda her iki cinsiyetten de bazen kadın, bazen erkeklerde hoşlanabiliyor. Buna da e, bir seksüel e, olarak adlandırıyoruz. Bu çerçeve en e, genel olarak e, söyleyebileceğim bedensel yapısında doğumdan bir takım farklılıklar olan klasik standart erkek genital organlarından ya da kadın genital organlarından farklılıklar olan bazı insanlar var ki bunlara da interseks diyoruz. Hangi seksten olduğunun bazı fark. Onlar da bir cinsiyet. Interseks de ömrü boyunca interseks olarak yaşayabilir. Şimdi bunlar aslında bize biyolojinin, doğanın, Hayatın verdiği bir e, kimlik ve çıplak hallerine bırakırsak sosyal e, ve psikolojik bazı baskılara, ön yorgulara hiç bakmazsak normal şeyler kalbimizin e, ya da sindirim sistemimizin ya da başka şeyimizin e, varlığı gibi bedenimizin fonksiyonları ama bunlarda bir de sosyal boyut var ki toplumsal olarak karışıklıklar oluyor. Herhalde onları konuşacağız.